Ekonomist Sayın Muhammet Bayram bizlerle beraber. Sayın Bayram, hoş geldiniz efendim günlük yayına Ulusal Kanal'a.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Önce işsizlik rakamlarıyla başlayalım Muhammet Bey. Şöyle ki Türkiye'de işsizlik oranı açıklandı. TÜİK işsizlik oranlarını açıkladı. 9,5 seviyesine gelmiş durumda. Yani 0,5 puan azalmış bir önceki aya göre. Bu ne anlama geliyor? Biraz anlatır mısınız bize efendim?
İstihdamda 193 bin kişinin arttığı anlamına geliyor Serkan Bey. Tabii bizim yerli milli ekonomi politikası kapsamında bir hedefimiz var. 2023 son itibariyle burada 5 sene sonrasında 38 milyonluk bir istihdam sayısına ulaşmak hedef var. Tabii bu hedefi için de düşük faiz politikasıyla birlikte bu politika güdüldü. Tabii önümüzdeki dönemde faizin kademeli bir şekilde artış yapılacağını görüyoruz. 8,5'ta düzeyinden 15'ler seviyesine yükseltildi. Bu tabii bir miktar işsizliği artıracaktır. Ama şu anda 10,20 açıklanan bir önceki ay verisi 9,5'a indi. İşsizlik 10'un altına indi ve uzun bir aradan sonra işsizlik %16'a inmiş oldu.
Evet, bu çok net bir şekilde böyle ifade ediliyor. Şimdi biraz bu emeklilerin durumuna bir bakalım istiyorum. Sayın Bayram, %25 zam var. Bu zam yeterli mi? Ek artış genel kurulda da gündeme gelir mi? Ne diyorsunuz şimdi? Yarın da meclis bu konu başlıklarıyla yeniden bir araya gelecek. Nasıl bir değerlendirme yapmak lazım? %25 zam sizce yeterli mi efendim?
Öncelikle 6 aylık enflasyon %19,77 olarak açıklanmıştı. SSK Bağkur emeklilerimizin almaya hak ettiği oran aslında bu. Zam artışı oranı bu. Memur emeklilerimiz de toplu sözleşme zammı farkından dolayı %17,55'lik bir hak etmişti. Hakkı vardı.
Evet. Hı hı.
Memur emeklisine 7,5 puanlık refah payı artışıyla 25'e tamamlandı. %25'e. SSK Bağkur emeklilerine %5,5 puanlık bir refah payı artışıyla beraber %25'e artırıldı. Ancak tabii bu yeterli mi sorusuna karşılık tabii ki de yeterli değil. Gönülsek daha fazla olsa ama şuna göre yeterli değil. Bazı referans oranlarımız var. Asgari ücret oranı %34 oranında açıklandı artışı biliyorsunuz. Kamu işlerine yapılan zam %45 oranında açıklandı. Yine en düşük memur maaşı %86'lık bir artış yapılmıştı. Ve en yüksek memur maaşına da kademeli bir şekilde artış yapıldığından dolayı. O da nasıl oldu? Kişinin maaşına %17,55'lik bir artış yapıldı. Bu hak edilen tutar. Artı 8.077 liralık bir seyyane zam artışı yapıldı. Bu her kademe ve derecedeki memur uygulandığında daha yüksek maaştan daha az bir artış almış oldu. Yani en düşük memur maaşı %86 oldu ama en yüksek memur maaşı yani genel müdür seviyesindeki bir kişi %38'lik bir artış oldu.
Bu referans değerler olunca yani en azından asgari ücret seviyesinde olması tabii gönül ister ama ben %25'ler değil de %30'lar seviyesi olması gerektiğini düşünenlerdenim. Tabii ki de yeterli değil ama burada tabii Plan Bütçe Komisyonu'nda bu bir teklifle katıldı ve önerge verildi. Bu kanun teklifine eklendi. Genel kurula görüşmelerine geçilmedi. Yarın genel kurula görüşmelerine geçilecek.
Evet.
Yani bu genel kurulda bu tekrar artılabilir. Sayın Cumhurbaşkanı bir önceki dönemde %25 olarak açıklanmıştı. Son bir dokunuşta %30 olarak yükseltmişti bunu. Bu oran %30 olmakla birlikte en düşük emekli maaşı da 5500'dü. 7500 liraya artırıldı. 7500 lira seviyesinde 10.000 lira seviyesine gelmesi içten bile değil. Olabilir. Çünkü büyük şehirlerde emeklimiz malum. Yani sadece bu tutarlar sadece konut kiralarına gidebilir.
Evet.
O yüzden burada 10 binler seviyesine yükseltilebilir. Bir de şunu unutmamak lazım. Mart ayında %36'lık bir artış yapılmış en düşük emekli aylığına. Burada 7501 lira ve daha üzerinde maaş alanlara bir artış yapılmamıştı. Aslında %20 zam 7501 lira ve üzerinde, yani o dönem maaş yapılmayanlara geldi şeklinde okuyabiliriz. Neden? 6000 lira ve altında maaş alan emeklilerimiz, yani kök maaşı 6000 lira ve daha aşağısında ise eğer, zaten onların maaşı 7500 liraya tamamlanıyor. Yani bir kişi şu anda 6000 lira maaş alıyorsa %25'lik zam 1500 lira demek. O da 6000 liraya 1500 lira eklersek 7500 lira yapıyor. Aslında 6000 lira ve altına bir zam artışı gelmedi. Çünkü devlet bunu refah payı artışı tamamlıyor. Seyyanen zamla bunu tamamlıyor. 7500 lira ve üzerindekiler aslında bu zam geldi. O yüzden bir beklentimizi yine koruyoruz. Yarın genel kurulda daha bu kanun teklifi geçmedi. Belki orada %30'luk bir zam teklifi gelebilir diye düşünüyorum.
Evet, yani o zaman şunu çok net ifade edelim bizi izleyen emeklilere, yani yarınki gözleri kulakları bir bakıma yarınki mecliste alınacak olan kararlara dönsün, genel kurula dönsün. Bakalım belki sizin de ifade ettiğiniz gibi yani orada belki bir tık bir artırım olabilir diyelim. Bir ümitli bekleyişleri, umutlu bekleyişleri de bir bakıma devam etsin uyarısını da hatırlatalım.
Serkan Bey, hak edilen tutar SSK Bağkur emeklisinde %19,77 idi.
Buyurun.
Devletimiz refah payı artışı yaparak 25'e yükseltti.
Evet.
Memurlar da 17,55'ti. 7,5 puanlık bir artış yapıldı ama %25 tutar da tabii makul değil şu an itibariyle, şu enflasyonist ortamda.
Hı hı hı. Yani yetmiyor diyorsunuz bu para.
Tabii Cumhurbaşkanı bahsediyor. Tabii yani büyük şehirlerde neredeyse mümkün değil. Yani tabii Anadolu şehirlerinde bu olabilir ama emeklerimiz 40 lira geçirebilir ama yani büyük şehirlerde bu tutarlar sadece bir kira tutarına gidebiliyor. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı o kırılgan kesim olarak ifade ettiği o emekli kesimin her zaman yanında olmuştur. Sabit dar gelirli, sabit orta gelirli hep enflasyon üzerinde artışlar yapmıştır. Evet, biz bu dönemde enflasyon mücadele kapsamında sıkı bir maliye politikasına giriyoruz. Bununla beraber maliye politikasına uyumlu sıkı bir para politikasına adım atıyoruz. Ama tabii bu adımdan önce her kesime yüklü artışlar yapıldı. Kamu işçilerine %45'lik artış, asgari ücrete %34'lük artış, memura %86'lık artış. Ben bu son yüksek zamların yapıldığını düşünüyorum. Bundan sonra daha makul enflasyon seviyesine artışlar yapılacaktır. O yüzden Emeklimiz bir miktar daha zammı aslında hak ediyor diyebilirim.
Hak ediyor diyebilirsiniz. Peki. Şimdi biraz da bu Mehmet Şimşek'in, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları kapsamında ekonomi görünümü ve enflasyon beklentisiyle ilgili Sayın Bakan'ın Milli Dayanışma Paketi olarak ifade ettiği bu ek vergi paketinin değerlendirilmesini sizden istirham edeceğim. Nedir efendim? Yani bu ek vergi paketi nedir? Kime nasıl bir imkan sunacak? Nasıl bir yine fayda sağlayacak sorusuna bir bakalım istiyorum efendim.
Tabii Mehmet Şimşek hepimiz malumunuz sosyal medya üzerinden açıklamalar yapıyor ve her açıklamasından sonra neredeyse benim ağzımdan çıkacak çıkmayacak hiçbir şeye inanmayın diyor. Aslında bu iletişim dilinin aktif kullanıldığı ve neyi neden yaptığımızın göstergesidir. Daha önceden neyi neden yaptığımız çok açıklanamadığından dolayı enflasyonla mücadele tam anlamıyla yapılamadı.
Evet.
Çünkü para politikası kararında da şu ifade var. Fiyatlama davranışları bozuldu. Bu ifade çok önemli. Fiyatlama davranışları nasıl bozulur? Bir kişinin yarınki ihtiyacını bugünden alırsa fiyatlama davranışları bozulmuştur. Ya da bir ticaret erbabı enflasyon sürekli artacak ya dolar sürekli artacak endişesiyle birlikte malları üzerine sürekli zam koyarsa bu fiyatlama davranışının bozulması göstergesidir. Ya da biz bir markete gittiğimizde bir malın ürününü ne kadar fazla fiyata, ya önceden 10 liraya aldığın bir ürün birden 15 lira olduğu, 15 lira olduğunda ya neden bu 15 lira olduğunu sormuyorsak eğer bu da fiyatlama davranışı bozulmalardır. Bunun ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunu da ortadan kaldırılmasının yegane temeli iletişim dilidir. Hatta bir ünlü bir ekonomistin bir sözü var. Ekonominin %98'i söylem, %2'si icraattır diyor. O yüzden biz Sayın Mehmet Şimşek gerçekten çok aktif bir şekilde iletişim dilini kullanıyor. Ve bununla beraber de neden bu paketin getirildiğini anlatıyor bize. Biz önceki dönemde %8,5'luk faiz oranı uygulandığında pandemide bütün dünya ülkeleri enflasyon mücadele ederken biz faiz düşürdük, faizi artırmadık. Neden? Yatırım üretim devam etsin. İstihdam sürdürülebilir olsun. Maalesef ki 8,5'luk faiz oranı 15'te artmasıyla birlikte ve kademeli bir şekilde artış da göreceğiz. 22'sinde PPK toplantısı tekrar var. Yine bir artış ben bekliyorum. %20'ler seviyesi olması gerektiğini düşünenlerdenim. Madem bu döngüye girdiysek eğer biz yatırım üretimden dolayı seçtik ve işsizlik olmasın diye düşük faiz politikası güttük. Çünkü eğer bir ülkede yatırım yoksa, üretim yoksa işsizlik artacaktır.
Doğru.
Maalesef bir miktar işsizliğin arttığı süreci göreceğiz. Kısa bir sürede olsa. Ama bu dönemde artık çift faiz oranları görmeye başladık Serkan Bey. Yani aslında gösterge faizimiz %8,5. Banka maliyetiyle %10'lar seviyesinde faizli bir şekilde kredi kullanılması gerekiyorken bankalar burada tırnak içerisinde faiz kara borsacılığı yaptı. Yani 8,5'luk faiz oranı olduğu dönemlerde %72'den para kullandırdı bankalar, kredi sattı. Yani kredi verdi. O yüzden bunun bir son bulması gerekiyordu. Biz de rasyonel bir zemine dönmekten başka çaremiz kalmadı Mehmet Şimşek ve sadeleşme politikasına döndük. Yani bankalar üzerindeki regülasyonların azaldığı, bu ekonomik önlemlerin azaldığı. Çünkü biz bu önlemleri pandemi var diye getirdik. Yüksek enflasyon var diye getirdik. Pandemiden yavaş yavaş sıyrıldık. Enflasyonist düzey ortamdan da bütün dünya sıyrılmaya başladı. O yüzden biz de faizleri eş güdümlü halde artırmaya başladık. Peki bu vergiler neden geldi? Burada malumunuz 6 Şubat depremi oldu. Yüzyılın en büyük felaketi.
Evet.
Devletimiz, EYT'de sizle beraber çokça konuştuk. Devletimiz Gölcük depreminden sonra ben emekli maaşı ödeyemeyeceğim diyerek bir eyt yasası getirmişti ve emekli etmedi vatandaşlarımızı. Ama şu andaki hükümet, devlet de söz verdiği üzere, deprem önce bu söz verilmişti. Deprem olmasına rağmen 100 milyar dolarlık bir bütçe olmasına rağmen burada deprem ayrılacak bir bütçe EYT'sini çıkardı ve bütçe ekstra bir burada maliyet oluştu. Ve bununla beraber tabii memur maaş artışları, yine asgari ücrette verilen destekler, devletin vermiş olduğu destekler arttı. Yine 6 Şubat depreminde 100 milyar dolarlık bir burada finansman maliyeti var. Yine 319 bin evin yapımına hemen hızlıca bir şekilde başlandı. Tüm bunların finanse edilmesi ve son dönemde yaşanan bütçe açıklarından dolayı devletimiz ek vergiler getirildi. Ama tabii ek vergiler hoş karşılanmaz toplum safhasında. Burada ek vergileri Sayın Mehmet Şimşek Milli Dayanışma Paketi olarak açıkladı ve doğru bir açıklama. Burada MTV'ler bir kez daha alınacak bütün vatandaşlarımızdan. Yani biz 2023 yılı içerisinde 100 liralık bir MTV ödediysek bir daha ödeyeceğiz. Yine aynı şekilde kurumlar vergisi oranımız %20'den %25'e artırıldı. Ama bu Milli Ekonomi Programı kapsamında ne diyoruz? Yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla. İhracat yapan işletmelerimize %25 kurumlar vergisi %20 oranında uygulanacak. 5 puanlık indirimle. Yine imalat yapan işletmelerimizde bunu 1 puan indirimli olarak ödeyecek. Yani %25'i %24 olarak ödeyecek. Yine kurumlar vergisinde taşınmaz istisnaları vardı. 2 tam yıl boyunca eline tutan taşınmazların satılmasıyla alakalı bir indirim ve istisna vardı. O kaldırıldı. Harçlara zam geldi ve bununla beraber de depremin finanse edilmesi, depremin oluşturduğu bu olumsuz ekonomik tablonun düzeltilmesi adına bu ek tablo getirildi. Ek vergiler getirildi. Yine bir sonraki günde aslında biz şunu gördük. Ek vergiler getirildi biliyorsunuz. KDV oranı %8'lik oran %10'a artırıldı. %18 oran %20'ye artırıldı. Harçlarda %50'ye varan bir artış yapıldı. Aslında tüm bunların hepsi bütçedeki o açığın kapatılmasına ilişkin önlemler Serkan Bey.
Peki, çok teşekkürler. Son başlık olarak da Sayın Bayram, özellikle bu verimlilik, daha doğrusu dışa bağımlılık konusu ve üretim konusu, biliyorsunuz Türkiye'nin bana göre en büyük problemlerinden biri. Özellikle Enerji Bakanı'nın açıklaması kapsamında enerjide dışa bağımlılık nasıl azaltılacak ve üretim meselesi nasıl daha aktif hale getirilecek sorusuna da bir bakalım isterim efendim son olarak.
Evet, enerjiden başlayalım isterseniz.
Buyurun.
Bizim ülkemizde %70 dışa bağımlıyız enerji konusunda. %95'i akaryakıt, %99'u doğalgaz üzerinden bunu dışa bağımlılığımızı söyleyebiliriz.
Evet, maalesef.
Son yıllarda evet 2021 yılından itibaren enerjiye bağımlı olmamızın faturasını çok ağır ödedik. Çünkü bizim cari açığımız 48,5 milyar dolarken bizim toplam enerji faturamız 96,5 milyar dolar oldu. Yani biz eğer dışa bağımlı olmasak ya da bu dışa bağımlı %50 oranda artırsak cari açığımızı kapatabileceğiz gibi düşünebiliriz. O yüzden 2021'de ve öncesinde bazı adımlar atıldı. Hatırlayalım, eski Enerji Bakanımız Berat Albayrak burada çok büyük bir devrim yaptı ve petrol arama gemileri, doğalgaz arama gemileri inşa etti ve satın alındı. Daha önceden dışa bağımlıydık, bu konuda dışa bağımlıydık ve başka ülkelerin, yabancı kuruluşların gemilerini kullanıyorduk ve malumunuz pek fazla da bunlar bulunamıyordu. Ama kendi imkanlarımızla satın alınca da yaptırdığımız gemilerle bu araştırma yaptığımızda hem Akdeniz kıta sahanlığında hem de Karadeniz'de bir doğalgaz keşfimiz oldu biliyorsunuz. Karadeniz doğalgaz keşfiyle birlikte Mayıs ayında doğalgaz faturaları, tüketim bedelleri fatura yansımadı ve aylık enflasyon 0,04 olarak gerçekleşti. Yani enflasyon olumsuz bir katkısı var, olumsuz bir katkısı vardı bu enerji fiyatlarının. Son yıllarda atılan hamlelerle birlikte GES, güneş enerjisi santralleri, HES, RES'lerle beraber burada enerjide kurulu gücün artırılması hedefleniyor. Ve 2020 yılında Sayın Cumhurbaşkanı 2053'e kadar karbon nötr hale geleceğiz. Yani bizim ürettiğimiz karbon kadar tükettiğimiz karbon da olacak demişti. Ve bu da çevresel duyarlılık son günlerde yaşıyoruz işte 2 gündür sel felaketleri yaşanıyor Karadeniz'de. Bu hep küresel ısınmadan kaynaklı. Bütün dünya ülkeleri de temiz enerjiye geçiş aşamasında. Hem temiz enerji geçişle hem de beraber kurulu gücün artmasıyla birlikte devletimiz dışarıda enerji bağımlılığını çok aza getirecek ve yine Akkuyu nükleer santral açılmasıyla ve Tekirdağ bölgesinde yine aynı şekilde Sinop'ta yapılması planlanan nükleer enerji santralleriyle birlikte aslında enerji bağımlılığımız bir hayli azalacak. Bunun için devletimiz politikalar güdüyor. Ama tabii biz burada çok büyük hamleler yaptık ve özel teşebbüsleri artırarak burada HES'lerle, GES'ler, RES'lerle enerji dışa bağımlılığı azaltmaya çalıştık. Tabii öncelikle gıda güvenliği bahsettiniz. Gıda güvenliği çok önemli. Bu kapsamda siz de çokça bahsediyorsunuz yayınlarınızda.
Evet.
Tarımda gerçekten ciddi ekonomi politikalarının güdülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Öncelikle çiftçimizi öncelen proje burada önceki dönemlerde gerçekleşti. Daha da öncelenmesi gerekiyor. Devletimiz şu anda yürürlüğe soktuğu TARGİB projesi var. Tarımda girişimcilik bölgeleri. Burada özellikle genç nüfusun tarıma yönelmesi amaçlanıyor ve buna ilişkinde bir faizsiz destek finansman paketi var. Bu faiz destek finansman paketi de Aile ve Gençlik Bankası'ndan burada finanse edilecek. Peki Aile Gençlik Bankası nereden finanse edecek? İşte bu Karadeniz'de bulunan doğalgaz, Gabar'da bulunan petrolle birlikte ve savunma sanayi elde edilen gelir, gelirin bir kısmı Aile ve Gençlik Bankası'na aktarılacak.
Peki bununla beraber Target projesiyle beraber faizsiz proje, faizsiz bir destek kredisi verilecek. Bunlar faizsiz bir şekilde geri ödemesi sağlanacak ve alım garantisi sağlanacak. Tabii bunlar yeterli değil. Bizim şu an tarımla uğraşan nüfusumuz 50 ila 55 arasında. Yani gittikçe yaşlanan bir nüfus tarımla ilgileniyor. Ve gençlerimizin de tarımla ilgisi azalmış durumda. Bizim gıda güvenliği sağlamamız adına bizim burada tarım bölgelerinde gerçekten hamleler yapmamız gerekiyor. Gübre fiyatlarındaki devletin sübvansiyonu artması gerekiyor. Yine çiftçilere ödenen burada tarla ödemeleri var. Onların artması gerekiyor. Mazot ödemeleri var. Bunların artması gerekiyor. Yani burada gıda güvenliği sağlamak, özellikle enflasyonu düşürebilmek adına bizim bunu özendirici politika gütmemiz gerekiyor ki son olarak şunu ekleyeyim. Bizim şu anda enflasyonumuz TÜFE'de son 18 ayın en düşüğünde. üFE'de son 25 ayın en düşüğünde ama gıda enflasyonumuz %53. Ve TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon paketinde gıda ve alkollü su içeceklerin kapsamı %25.
Evet.
O yüzden gıda güvenliğini sağlamak ve enflasyona mücadele kapsamında tarımı önceleyen politikaları gütmemiz gerekiyor Serkan.
Evet, yani gıda alanında anladığım kadarıyla kendi kendine yetebilen bir ülke konumuna gelmemiz lazım diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram hafta başında bu satır başlıklarını da bir bakıma bizler için ekonomi adına yorumlamış oldunuz efendim. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız ve katkınız için efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Serkan Bey. Yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.